Lan yine ne saçma sapan bir yere yok. Bu ne la? O. Kardeşim iyi mi? Oo. O ne la? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Oğlum kim kimi öldürüyor la? Oğlum öldürme la beni. Ben seni öldürürüm. Oğlum ölsene. Oğlum geliyor. Vallahi geliyor. Ben seni öldürürüm kardeş. Gel. Oğlum çok az canım var. <laughs> Arkadaşlar başımıza kötü şeyler gelecek. Abone olup bildirimleri açın. Bir de like atın. Oğlum basın düğmeye. Ama önce ben bastım. Vallahi ben bastım. Ben bas. <gasps> Ne oluyor la? Bir şey oluyor. Oğlum ne oluyor buna? Arkadaşlar ben yanacağım. Vallahi yanacağız. Oğlum ne yaptınız la? Oğlum bir şey diyor. Bir şey diyor. Vallahi bir şey dedi. Aa ben bastım. Ben bastım. Neredeyiz la? Kırmızı takım diyor. Ne diyorsun abi? Anladım. Şöyle mini oyunla. Oha ne yapıyorsunuz? Oğlum değil la. Kırmızıyız biz. Alan. Oh, çok iyi gidiyorum. Oğlum yapmayın ya. Oğlum yapmayın. Pisliklere bak pisliklere. <laughs> Görürsünüz siz. Her yeri kırmızı yapacağım. Şuraları şuraları. Her yer. Oğlum yapma. Pisliğe bak ya. Oh. Her yer böyle. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz? Pisliklere bak. Yapma la. Kim kazandı? Arkadaşlar kim kazandı? Oğlum kim kazandığını açıklamadınız lan. Neyse. Hadi bassanıza. O ne? Bismillah. Ha ben bastım. Vallahi ben bastım. Ben bastım. Bu ne lan? Bu ne la? Kardeşim gel buradan gidelim. Labirent mi lan bura? Labirentse çıldırırım ben. Ben labirentleri sevmiyorum ya. Oğlum gelin gelin beni takip edin. Beni takip ederseniz ölürsünüz. Tamam burada yanlış yer arkadaşlar. Gelin la. Çıktık bak. Lan yine aynı yere gelmişiz. Oğlum ya yardım edin. Ay çıkmak istiyorum ya. Ah, arkadaşlar çözemeyeceğiz. Ez diyor. Ez diyor gelin diyor. Ben de İngilizcem çok kötü. Ez diyor ne demek o? Oğlum Canart. Canart mı? Ne ya senin adın be?
Oğlum vallahi şunu takip edeyim ben. Oha vallahi biliyor bu herhalde. Geliyorum arkandan. Oğlum akıllıya bak. Oo vallahi buldu. Ben de buldum. Oley lan. Oğlum düştük. Lan! Boşuna mı geldik buraya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Oğlum basın. Ben bastım. Ben bastım. <gasps> Yine aynı şey. Oğlum ben bunu sevmiyorum. Hadi. Bismillah. Allah. Oğlum özür dilerim. Dedim ya. Abla özür dilerim. Lan. Lan. Bir tek ben mi varım lan burada? Bir tek bu ablalarla. Baş başım. Allah. Oğlum. Arkadaşlar. Yardım edin lan. Bir like atsanıza. Atmadınız. Hala görüyorum. <gasps> Ölüm modumu koparttım. Pat diye çıkar mı bir insan ya? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dıttırat. Kim kazandı la? Al. Sizin yapacağınız iş. Vallahi ben bastım. Bastım. Basamamış. Neyse. Oğlum. Ne oluyor la? Bir şeyler oluyor. Oğlum dur. Dur oğlum. Benim bastığım yerler dökülüyor. Lan. Oğlum ölmek istemiyorum ben. Kolayca. O bir de zıplama yok ya. Allah. Yandık. Kesin öleceğiz. Oğlum neden gel? Allah senin belanı. Ablalar burada kaldık baş başa. Oğlum yine düşürdünüz bizi. Oğlum Allah. Nereye geldik la? Oğlum beni nereye getirdin? Lan. Ne oluyor? Ha anladım. İki kişi aktif mi? Ne aktif? Ne oluyor? Oğlum ben neden böyleyim? İki coins ne diyorsun? Oğlum ne diyor bu? Bastım. Oo. Basayım. Oğlum ne oluyor ya? Orada bekleyin. Lan. Koş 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 öleceksin. Tebrikler be kardeşim ya. Arkadaşlar. Ben bastım. Vallahi ben bastım bu kez lan. Ben basmış olayım. Ben basınca çok güzel şeyler geliyor. Bak eğlenceli müzik ya. O ne? Ana çok güzelim. Az önceki değil mi la bu? Neyse sakin olun.
Oğlum adamlar. <laughs> Ya yalnız kaldım. Vallahi yalnız kaldım. Abla, abla nereye gidiyorsun? Abla. Oğlum bu biliyor herhalde. İnşallah biliyorsundur la. O bu biliyor. Ben bunu takip ettim az önce. Ölmeden gittim. O vallahi bak. Dıt diye sesler geliyor oradan. Vallahi var ya. Kesin. Gel abla. Oradan değil abla. Dıdıt. Hu hu. Geçtik arkadaşlar da. Yuhu. Yine bir süperlik yaptık arkadaşlar. Çok eğlendim la ben. Bu oyunu sevdim ben. Devamı gelmesi için abone ol. <laughs> Bunun devamı da varmış arkadaşlar. Saçma sapan şeyler geliyormuş başımıza. Evet. Bir dedi kardeşimiz. Vallahi ben bastım. Ben bastım be. Bu ne la? Pasta. Oğlum. Oğlum ödüm koptu, o neydi? Ah. Ah. Onu. Oğlum neden öldü? Oğlum hiçbir şey anlamadım ki lan ben. Vallahi ben bastım. Oo ben bastım. Kesin ben bastım. Lan yine mi? Ya ben bunu sevmiyorum az önce. O abla yüzünden nerede lan o? Vallahi patladık. Doğru yerlerden elmas alayım bari, elmas alayım. Aldım aldım aldım. Tabii sen çok hızlı kaşıyorsun. Sana göre bu. Senin yüzünden hep ben ölüyorum. Pislik. Bir de gelmiş şurada. Oğlum bir daha bana Sarkutay demeyin. Ben bunu bir daha oynarsam var ya. Bu kız oğlum pisliğe bak. Bir de bu en önce basıyor. Çirkin. Çirkine bak ya. Şu çirkinliğe bak. Ne oluyor? Ne oldu da? Siz basalım. Ne oluyor la? He, bir şeyler toplayacağız. Oğlum ona benim. Tövbe estağfurullah. Times let's 23 times amazing. Kafayı yemiş. Oğlum ben basacağım. Vallahi ben basacağım. O ne? Oğlum. Tabii sana göre yavaş. Çirkin. Pislik ya. Ben basacağım. Bak çirkine bak. Çirkine. Butonun üstünde duruyor. O ne oluyor? Oğlum. Oo, çok güzel fikir buldum arkadaşlar. Burada bizi kimse yakalayamaz. Selam diyelim. Bu herhalde Ahmet diyor bak. Selam.
Oğlum insan bir selamun aleyküm der. He, benim gibi akıllı olun. Böyle yerlere çıkın oğlum. Aha. Tamam. Tamam diyor. Oğlum bu beni mi izliyor la? Kardeşi Allah rahmet eylesin. Kardeşimiz güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin. Oğlum ne oldu la? Oğlum bu ne? Sizin ben yapacağınız oyuna. Var ya, sinirim bozuldu artık. Bir kere ben kazanayım ya. Bir kere. Bu nereye? Yine mi aynı? Ben sevmiyorum bu oyunu. Arkadaşlar. Oğlum boyayın lan. Her yeri boyayın. Mavi bizim tek patronumuzdur. Ben maviyi çok severim lan. Oh. Oğlum. Haha çok güzel. Oh. Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan? Pislikler. Oğlum. Durun lan. Oğlum bak öldürürüm. Al oğlum siz bunu hak ettiniz. İnşallah ben kazanmışımdır. Vallahi biz kazandık. Ya. Bizden kaçar mı? Vallahi ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Ben bu. Neredeyiz la? Elimdeki ne? Oha! Birbirlerimize vurmayacağız değil mi lan? Vallahi vuracağız. Oğlum ben o Ahmet'e vurmam. Bunlar ne? Bunlara mı vuracağım? Aa bunlara vur. Aa ben bu oyunu hatırlıyorum la. Ah ah eski parklardakilerden hepsi kaldı la. Hepsi unutulan oyuncaklar la. Ah ah. Oğlum. Vallahi buna basma. Çok güzel la arkadaşlar. Oğlum ben sıkıldım la. Ya şaka. Sıkılır mıyım ben? Çok güzel oyun arkadaşlar. Oğlum neden öldü la bu? Herhalde buradaki reset karakterden yaptı. Resete basınca ölüyoruz. Oğlum hepsini ben indireceğim lan. Çok eğlenceli. Oho şuraya kız. Heh, kardeşim. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Oğlum orada birileri var la. Kardeş oradayız. Bizi duymuyor mu la? Biz buradayız. Oğlum buradayız. Buradayız. Valla. Oğlum siz de be. Bir tadı o ne? Oha. Oha. Oğlum çok iyi. Lan ne oluyor? Oğlum başım döndü la. Tamam özür.
Ama eğlenceli lan. <laughs> Oğlum hani? Lan bitmiş ya. Hiç söylemiyorsunuz. O ne? Tövbe estağfurullah. Senin yapacağın. <laughs> Kafayı. Hala burada. Oha. Çirkine bak ya. O ne? O ne Baldi? Oğlum Ahmet'i öldürme lan. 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 Ne oldu lan bana? Oğlum ne oldu bana? Çok çirkin olmuşum ben. He. Oğlum Baldi lan gel buraya lan. Ben katil olup da seni öldürdüler mi? Ben özür dilerim, özür dilerim. Oğlum tek ölmeye ben kalırsam çok güzel olur. Ama şu maskeyi yüzümden çıkarırlarsa daha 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 güzel olur. Oha neredeyiz? Oha ne oldu? Bu ne? Pus diyor. Pus ne? Pus ne abi? Pus ne? Oğlum o ne? Bomba. Oğlum ben kendimi öldüreceğim ya. Gelin lan öldürsünler beni. Gel lan gel abi. Oğlum bir kere benim üstüme. Ha vallahi burada. Gel abi gel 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 gel. Oğlum beni patlatsanıza. Oğlum geliyorlar. Geliyorlar. Allah. Oo yaptım. Ne oldu la? Oğlum hala mı öyle? Lan! Neredeyiz la? Oo ne? Oğlum uzaya gelmişiz. Oğlum bizi uzaya mı çıkarttınız? Oğlum ne oluyor onlara? Oğlum size ne oluyor? Oh! Ne oldu la? Oğlum çok saçma bir oyun yapmışsınız. Neyse la. Oğlum bu ne? Bu ne la? Ne oldu la bana? Oğlum. Oğlum ne oldu la böyle? Çok çirkin oldum ya. Oğlum yine mi oyun? Oynamayacağım ya ben bu oyunu. <laughs> Çok çirkin. Oha. Oha. Abi oğlum çok çirkin olmuşum. Oğlum patlat lan beni. Arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.